Bak bak.
Bu ne lan? <laughs> Bu ne lan? Bu hafta sonu düşen kardeşlerimize rip diyoruz. Bu ne abi?
Bak bak bir dakika. Tak atıyor ya herif.
Sözleri geldi.
Alright. Woo. Wow. Low.
<laughs>
Koş. Çıkmaz.
Ses full.
Tıknaz. Low. Koş.
Kesmişler mi? Bilmiyorum ki, bakmadım.
Bleed out.
Beni mi kesmişler?
Eyvallah chat, eyvallah. Ee, orada Khontki'nin bir bölümünü söylemiyorum, oraya kesmişler. Bir bok duyamıyoruz ki. Ya videonun sesi kısık, benlik bir şey yok.
Yani time olarak yakın ya hemen hemen. Hissediyor yani.
I feel that bro.
<laughs> Ne var?
Şu diğer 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 video da komik miydi?
Herif komik ya bayağı.
Diğer video da komik. Diğer video da komik.
Hangi video lan?
Nereden bulacağız onu? Ee, dur bakayım.
Se-
Heh şu. Eşiyle olan video değil mi?
Wow.
Hmm, yemek yaparken. <laughs>
Bleed out.
Ne lan bu? Bitti lan bu.
Abi tost mu yapıyor?
dokuz saniye video.
Onun onun taşşak olanı vardı ya. Birinin güzel editli.
<laughs>
Alright.
Diyor.
Alright.
Kaset yalnız ararken kaliteli versiyonunu buldum bak, dikkat ediyor musun?
Ya bunun güzel editlisi vardı ya. Böyle benim bam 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 <laughs> oldum bir güzel editlisi vardı ya. Onu birisi bulsun. Oğlum ses videodan kısık amık. Yani ben size bakın. Bakın sesle ilgili bir sıkıntı yok. Yani bu videodan ötürü yoksa mesela.